Henüz duymadığınız Kur'an'dan en güzel kız isimleri. Sakın bu isimleri çocuklarınıza koymayınız. Konulması yasak olan 12 kız ismi. Allah'a en sevimli gelen iki erkek ismi nedir? Dünyada insanın yaşadığı en güzel duygulardan birisi de evlat sahibi olmaktır. Benim de iki tane var, oradan biliyorum. Anne ve babaların evlatlarına karşı çeşitli görevleri vardır. Onu tehlikelerden korumak, ona barınma sağlamak, onu aç bırakmamak, onu giydirmek, yedirmek, içirmek gibi. Ama aslında anne babanın evladına karşı ilk vazifesi ona güzel bir isim vermektir. Çocuk anne kucağında dünya nimetlerini tatmaya başladığı gibi adıyla da ebedi aleme uzanacağı bir kimliğe kavuşur. Hadis-i şerifte buyuruldu ki, çocuğa güzel isim vermek, dinini öğretmek ve vakti gelince evlendirmek babanın, annenin evlatları üzerinde en büyük haklarındandır. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurmuştur. Siz kıyamet gününde kendi isimleriniz ve babalarınızın isimleriyle çağrılacaksınız. Öyleyse çocuklarınıza güzel isimler koyun. Bu hadis-i şerif bize gösterir ki insan telaffuzu da anlamı da güzel olan isimlere layıktır. İnsanın bedeni, izzet ve onuru saygın olduğu gibi onun kimliğini de ifade eden ismi o derece saygındır. Hürmeti hak eder. İnsana ömrü boyunca hoşlanmayacağı bir isim vermek şöyle dursun, onu kötü lakapla bir defa dahi olsun çağırmak dinimizce yasaklanmıştır. Yüce Rabbimiz birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın diyerek bizleri bu konuda uyarmıştır. Efendimiz Aleyhisselam çocukların ismini seçerek koymuş, düşük çocukların bile isim verilerek defnedilmesini emretmiştir. Müslim'de şöyle bir hadis geçiyor. Şüphesiz ki sizin Allah'a en sevimli gelen isimleriniz Abdullah ve Abdurrahman'dır. Peki çocuğa ismi nasıl koyacağız? Çocuk dünyaya geldiğinde sağ kulağına ezan, sol kulağına da kamet okunur. Sonra onun ismi kulağına söylenir. Daha sonra ümmeti Muhammed'e hayırlı bir evlat olması için dualar edilir. Mesela şu duayı edebiliriz. Allahümme ce'al berren ve enbithu fil islami nebaten hasena. Ey Allah'ım, bu çocuğu iyilerden kıl ve onu İslam'da güzel yetişen bir bitki gibi yetiştir. Amin. Şimdi gelelim bugüne kadar belki hiç duymadığınız Kur'an-ı Kerim'de geçen en güzel kız isimlerine. Birincisi Elif Lam Ra. <laughs> Çünkü benim kızımın ismi. O ismi çünkü ilk ben koydum. Daha önce hiç duymamıştım. Tabii bu arada Elif Lam Ra'yı da açıklayayım. Elif Lam Ra, Elif Lam Ra. Elif zaten bir harf Arapçada. Lam da bir harf, Ra da bir harf. Yusuf suresinin ilk ayeti Elif Lam Ra. Oradan esinlenerek koyduk. Tabii başka surelerin girişlerinde de Elif Lam Ra kullanılıyor. Hurufu mukatta'dandır. Manasını Allah ve Efendimiz Aleyhisselam bilir. Tabii bu bir şifre olduğu söyleniyor. Ben şu niyetle koydum. Yusuf suresi diğer surelerden farklı olarak bütün ayetlerinde Hazreti Yusuf'tan bahsediyor. O yüzden öyle olduğuna göre dedim ki bu huruf mukatta da kesin Hazreti Yusuf'un güzel bir yanından bahsediyordur. O yüzden o ismi koydum. Oğlumun adı da Musab bu arada. İsimlerimizden birisi Sidra ya da Sidre diye geçiyor. Necm suresinde geçen bir isim bu. İnde sidratil münteha. Buradaki sidra ya da sidre şu anlama geliyor. 7. kat gökte meleklerin ulaşamadığı bir makamın adı veya cennette çok yapraklı, çok gölgeli bir ağacın adı olarak geçiyor. Bir diğer isim Seca. Duha suresinde geçiyor 2. ayet. وَالْلَيْلِ اِذَا سَجَى. Bunun manası da gecenin sakinliği ve denizin dalgalarının durup sakinleştiği anlamlarına geliyor. Osmanlıca'da kuşların seslerinin cıvıltısı manasına gelen bir isimdir bu. Bir diğer isim Efnan.
Rahman suresinde geçiyor. Zevate efnan. Cennetteki çeşitli ağaçlar ve çeşitli güzellikler anlamına geliyor. Bir diğer isim İlaf. Kureyş suresinde geçiyor. Li ilafi Kureyş. Kolaylaştırmak, sevmek, emniyet, güven ve kaynaşma anlamlarına geliyor. Bir diğer isim Leyal ya da Leyal. Arapçada gece anlamına gelen leylin çoğuludur. Bu da Fecr suresinde geçiyor. Ve leyalin aşr. Bir başka isim Ravza. Rum suresinde geçiyor. فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَهُمْ ف۪ي رَوْضَةٍ يُحْبَرُونَ. Cennet bahçesi anlamına geliyor. Kur'an'da geçen bir diğer kız ismi Ebrar. Mutaffifin suresinde ve birçok başka surelerde, ayetlerde geçiyor. İnnel ebrara lefî naim. Şüphesiz iyi kimseler naim cennetindedirler. Anlam olarak da iyi huylu, doğru, dürüst, düzgün kimse demektir. Bu ismin anlamı bütün iyilikleri ve güzellikleri üzerinde taşıyan demektir. İsimlerimizden bir diğeri Sena. Nur suresinde geçiyor bu da. Yekâdü sena. Bu da şimşeğin parıltısı anlamına geliyor. İsimlerimizden bir diğeri Tesnim. Bu da Mutaffifin suresinde geçiyor. Ve mizacuhu min tesnim. Buradaki tesnim kokusuyla ve lezzetiyle ferahlatıcı olan bir şerbetin ismi. İsimlerimizden bir diğeri Senabil. Bakara suresinde geçiyor. Seb'a senabil. Ayetteki manası başaklar demektir. Hiç bilinmeyen isimlerden birisi de Mihat. Nebe suresinde geçiyor. Elem nec'alil erda mihada. Mihat ismi döşek, sergi, arazi anlamlarının yanı sıra ailenin göz bebeği demek. Ve son ismimiz Beyza. Bu da Araf suresinde geçiyor. Hiye beydâ'u linnâzirin. Çok beyaz, çok temiz, lekesiz anlamlarına geliyor. Kur'an'da geçen en güzel kız isimlerinden bahsettik. Bunlar pek duymadığınız isimlerdi. Tabi bunların yanı sıra duyulmuş çok güzel kız isimleri de var. Şimdi gelelim dinde konulması yasak olan isimlere. Bunlardan birisi Aleyna. Çevremizde çok var değil mi? Yani Kur'an'da geçiyor diye <laughs> konulmuş bir isim. Ama hiç tavsiye edilmiyor. Çünkü bir anlam ifade etmiyor. Aleyna üzerimize demek. Yani o genelde üzerine gelen azaptan bahsettiği için ondan dolayı tavsiye edilmemiş. Bir diğer isim Jülide. Bu Arapça değil Farsça bir isim. Dağınık, karma karışık, birbirine girmiş saçlı birini ifade ediyor. Bir diğer isim Umay. Orhun yazıtlarında çocuk ve hayvanları koruduğuna inanılan bir tanrının ismi bu. Mesela Alara, onun yanı sıra Roza, onun yanı sıra İlayda. Bu isimler de gayrimüslim isimleri olduğundan dolayı hiç uygun görülmemiştir. Bir diğer isim Kezban. Bu isim biraz tartışmalıdır çünkü Arapça ile Farsçadaki manası birbirine karıştırılır. Arapçada yalan kökünden geldiği için konulması uygun görülmemiştir. Bir diğer isim Berra ya da Berre. Bu isimde konulması uygun görülmemiştir. Çünkü Efendimiz Aleyhisselam Berre isminde birinin adını Zeynep olarak değiştirmiştir. Çünkü Berre günahsız, kusursuz anlamına geliyor. Bir başka isim ise Cemre. Çok var değil mi çevremizde Yunus? Baktığımız zaman bu isim çok kullanılıyor. Hatta Cemre toprağa düşüyor, havaya düşüyor, denize düşüyor. <laughs> Tabii orada kullanmakta bir problem yok da isim olarak koymakta problem var. Çünkü Cemre ateş bahçesi manasına geliyor. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam tarafından da Cemre ismi Cemile ile değiştirilmiştir. Bir diğer isim ise Ceylin. Birçok yerde cennet kapısı manasına geldiği söyleniyor ama Kur'an'da hiçbir yerde geçmiyor. Hatta gayrimüslimlerden Julian isminden çevrildiği söyleniyor. O yüzden konulması pek uygun görülmemiştir. Eflal. Bu da internete baktığınız zaman cennetteki bir ağacın ismi gibi söyleniyor ama asıl manasına indiğimiz zaman kurak, bitkisiz yer, hezimet anlamlarına geliyor. Bir diğer isim ise Efsun.
Efsun da bildiğiniz gibi sihir, büyü, sihirbazlık, hile ve bunlarla yapılmış işler anlamına geldiği için bu ismin konulması da hiç uygun görülmemiştir. Bir başka isim ise Sanem. Sanem put manasına geldiği için de bu ismin konulması hiç uygun görülmemiştir. Bir başka isim ise Süveyda. Süveyda kalbin ortasındaki siyah noktaya söylenmektedir. O da kalpteki günah anlamına geldiği için de bu ismin konulması da hiç uygun görülmemiştir.